Sokağı açardım çünkü Kütahya'da çok fazla hiçbir şey yok yani ve gençlerin artık aktivite yapması gereken şeyler lazım. En azından bir kötü barlar sokağı falan açardım yani. O şekilde.
Öğrenci olduğum için bence çok küçük olduğu Bence biraz daha büyük olması.
Çünkü şeyde çok bekliyoruz. Hem sabah hem akşam otobüsleri sürekli bekliyoruz, dolu geliyorlar. O yüzden ilk işimiz otobüsler olurdu.
Son olarak şey açmaya çalışırım ya. Milletin daha çok eğlenebileceği, daha çok vakit geçirebileceği bir yer açmaya çalışırım. Onun dışında pek bir şey yapacağımı sanmıyorum. Kütahya'da çünkü çok az hani eğlence yerleri var. Aşırı az.
Bütün kasayı Kütahyaspor'a yatırırım.
Kütahyaspor'a yatırıyorsun bütün parayı. Siz?
Ben daha çok takı tokacı açardım.
Burada Kaykay Parkı var mı bilmiyorum ama galiba Kaykay Parkı yok.
Kaykay.
Kütahya'nın termik su sistemlerine çözüm bulmak isterdim. Başta Ilıca olmak üzere, daha sonra Yoncalı olmak üzere. Yani Kütahya madem öyle turizm kenti olma çabasında, yani örnek veriyorum Eskişehir yolundan Kütahya girişine kadar billboardlara, reklamlara, Yoncalı'yı gördünüz mü, Ilıca'yı gördünüz mü diye. Yani şu yeraltı kaynakları olan kaplıcaları yani değerlendirmek isterdim. Bununla alakalı iyi bir reklam yapardım. Yani bugün Afyon'da veyahut Kütahya'nın merkez ilçelerindeki yani neyimiz eksik kaplıcalarla alakalı? Bence ilk işim bu olurdu.
Özel halk otobüsünü kendi üzerime alırdım. Yani çok fazla fiyatlar. Biz niye 19 lira ödüyoruz bir öğrenci olarak? Ben İzmirliyim. 8,5 lira ödüyorum öğrenciye. Ve biz öğrenci olarak bile sayılmıyoruz, üniversiteli olarak sayılıyoruz. Niye üniversiteyle öğrenciyi ayırıyorlar? Çok pahalı geliyor bana. Herhalde bunu yapardım.
Kütahya'nın çevresine bakardım. Temizliğine, düzenliğine. Dışarıdan gelen misafirlerin görünüşü çok önemli bir şey. İkinci olarak altyapı. Daha detayına girersen sanayinin açılması için işverenlere destek vermesini beklerdim.
Halk için yani genel şu otobüs fiyatlarının 27 lira olması, belediye başkanının bu konuda duyarsız kalması beni şaşkın duruma düşürüyor açıkçası. Öyle söyleyeyim yani. Hizmet yani, başka ne diyeyim? Ben kendim CHP'ye verdim yani. MHP'liyim ama bu partizanlık işini bıraktık yani. Belediye demek hizmet demek. Bundan dolayı hizmet bekliyoruz yani. Tamam, hizmetleri güzel yani ucuz hesaplı yemek veriyor, emekliye yardımcı oluyor ama otobüsün birden yani 16'dan 27 lira olması beni şaşkın duruma düşürdü yani. Öyle söyleyeyim yani. Daha başka hani hizmet bekler yani vatandaş. Ben de dahil.
Kütahya'nın ilk girişlerini düzeltmek isterdim yani en azından bir şehire girildiğini hissetmem lazımdı. Yani Kütahya her girişimde her zaman hissediyorum bunu. Bir köye girermiş gibi, gelişmiş bir şehir gibi değil yani.
Ulaşım araçlarına indirim yapardım. Çok pahalı. 27 TL'ye çıktı. Yani şu anda meclisten de sanırım yasanın geçmesi bekleniyor. İndirim yapardım.
Ne kadar olmasını isterdiniz?
Ya en azından öğrenci için biraz daha öğrenci dostu bir şehir adına en azından ya toplu taşımada kart kullanabilmemiz gerekiyor. Abonman kart veya yani 10 TL gibi veya daha düşük bir ücret gibi bir ücret olması gerekiyor.
Çok şey var. İlk etapta temizlikle ilgili, insanların eğitimiyle ilgili.
Bir park edecek yer bulamıyoruz. Aa, geldik mesela. Yok, park edecek yer yok.
Kesinlikle gençlerin işine yarayacak bir şey olurdu. Ama ne olurdu? Spesifik olarak ulaşımla ilgili bir şey olurdu galiba.